Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere sanal makinede Ubuntu kullanımından bahsedeceğim. Yeşil oka basarak sanal makinemizi çalıştırıyoruz. Ubuntu'nun arayüzü bu şekilde görünüyor. Windows ile oldukça benzer yanları var. Sol taraftaki menüden uygulamalar arasında geçiş yapabiliyoruz. Alışık olduğumuz bir görünümü var. İçinde kurulu gelen Firefox tarayıcısı ile interneti kullanabiliyoruz. Örnek olarak YouTube'u açalım. Windows'taki CMD gibi burada da terminal kullanabiliyoruz. Ctrl Alt tuş kombinasyonu ile kolayca açabilirsiniz. Birkaç kod örneği yapacak olursak klasör oluşturmadan başlayabiliriz. Make directory komutu ile birlikte klasör ismini girerek bulunduğumuz konuma bir klasör oluşturabiliriz. Görüldüğü gibi klasörümüz bu konumda oluşturulmuş. Cd komutu ile de klasörler arasında dolaşmamız mümkün. Cd komutunu yazdıktan sonra tab tuşuna bastığımızda bulunduğumuz konumdaki klasörler gösterilmektedir. Bunlardan birinin adını yazıp içine girebiliriz. Geri gelmek istediğimizde ise cd 2 nokta komutu bizi bir önceki klasöre döndürecektir. Ubuntu'da bir uygulama marketi de var. Buradan istediğimiz uygulamayı makinemize kolay bir şekilde kurabiliyoruz. Ubuntu ile ilgili anlatacaklarım kısaca bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.